Evet arkadaşlar, herkese buradan selamünaleyküm. Tekrardan bir tane Kanuni Mati 125 videosuyla birlikteyiz. Geçenlerde bir şase kaynağı yapmıştık. Sıkıntılarımız vardı. Bunda da yine aynı şekilde. Bu da yine başka bir Mati 125. Yine mavi renkte bir Mati. Fakat bu 6000 kilometrede. 6000 küsür kilometrede şase kırmış. Kullanıcının söylediğine göre sert bir çukura girdim ama öyle çok aşırı bir sert değil. Normal bir çukura girdim. Bu şekilde oldu. Motosikletin kendi sahibi söylüyor. Fakat geçen seferki söktüğümüz Mati granajla kırık olmasına rağmen çok güzeldi. Fakat bunda bakın buralara iz yapmış falan, vurmuş hep buralar. Bunu toplayanlar hiç güzel toplayamamış. Amortisördeki yağ kaçaklarını falan da görüyorsunuz. Bunu toplayan da hiç güzel toplayamamış. Yani toplayan servis firma kim artık bilmiyorum. Mahvetmiş yani. Şu normalde şu burç, ön tarafın burcu. Burada olduğu gibi buraya konulmuş falan bir şeyler. Çok karman çorman işler olmuş. Neyse, ben benzin deposunu falan sökeyim. Elimden geldiğince tekrar detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Evet, araya koyacağım çelik bu ölçüde, alüminyum değil bu. Yanlış anlaşılmasın. Araya koyacağımız lamanın en ince hali bu olmalı ki şaseyi güzel sağlam tutabilsin. Ne çeliği bu bilmiyorum. Böyle elimizdeki parçalardan zamanında almıştık, kesmiştik böyle kaynak işi için. Argonla bu şekilde dolduracağız arkadaşlar. Elimden gelince dediğim gibi göstereceğim ama çok detayına girmeyebilirim çünkü bazı arkadaşlar kendi başlarına yapmaya çalışıp başlarını belaya sokuyorlar. Ya motoru yakıyorlar ya şasenin gönyesini kaçırıyorlar, bir daha iflah olmuyor, şase değişiyor, milyarlarca para gidiyor. Yani mevzu bu arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Evet arkadaşlar, Kanuni Mati şaseyi yaptık güzelce. Zaten aradaki farkı da görürsünüz. Yani bildiğiniz çelik, komple etrafını çelikten yeniden yaptık. Ömürlük gibi bir şey oldu. Evet. Daha doğrusu ömürlük oldu. Yıllardır bu şase işlerini yapıyoruz. Hiçbir sorun yaşamadık Allah'a şükür.
Şu an toplamaya geçtim. Bu arada gördüğüm paslı, yıpranmış herhangi bir yüzeyleri de boyaya boyaya devam ediyorum. Hani fabrikanın yapamadığını biz yapmaya gayret gösteriyoruz. Çin malı motorlarda biliyorsunuz bu tarz şeylere alışkın olmamız lazım. Yani alışkınım ben, o konuda sıkıntı yok. Ama birçok vidamız yalama. Bakalım nasıl olacak. Yani bunlar da hep işi uzatıyor. Malum biraz da yoğunum Allah'a şükür. Şu an tezgahta iki tane sökük motor bekliyor. Bunu bitirip hemen mekaniğe onlara geçmem lazım ki müşterilerimiz mağdur olmasın. Dükkan dolu, mecburen dükkan önüne bahçeye almak zorunda kaldım. Yani orada rahat çalışayım hemen bitireyim düşüncesiyle böyle bir hareket yaptık. Bitmek üzere ama bir şeyimiz kalmadı. Benzin hortumlarımızı falan yerlerini güzel bir ayar yapacağım. Ondan sonra kapatmaya geçeceğiz inşallah. Çok dandik bir hortum sistemi yapmış. Normal arabalardaki benzin hortumu gibi bir şey koymuş. Yani bu çok kırılabilen bir hortum. Çürüyüp patlayabilen bir hortum. Spacer'lerdeki gibi hortumlardan olsa onlar en azından daha uzun ömürlü. Hemen kolay kolay patlayabilen hortumlardan değil. Neyse arkadaşlar, izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, motorumuz bitti. Görüyorsunuz. Normalde teker kısmı ta içeriye giriyor, yani basık araba gibi. <laughs> Şase kırılınca bu şekilde plakamızı da gösterelim. Bu şekilde. Şimdi bir marş yapmak istiyorum. Test etmek amaçlı. Neticede her yeri sökülüyor. Evet, gayet güzel. Arızalanması yok, o yok, bu yok. Gayet güzel. Motorumuz bu şekilde hazırlandı. Çanta demirimiz de tekrardan takıldı. Olay budur arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz işlemleri kafanıza göre her insana yaptırmayın. Gerçekten işi bilen insanlara yaptırın. Bu tarzda şase işine çok insan girmiyor. Herhangi bir tamirci normal bir kaynakla kaynatabiliyor. Fakat dediğim gibi elinizdeki maldan olmayın. İşi bilen insanlara yaptırmayı tercih ederseniz kendi motorunuzun ve kendi sağlığınız açısından daha iyi olacaktır. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.